Arkadaşlar ayı polis ya. Mereka lihat ya.
Kabar Aceh,
Seksi mı?
Oh ya
kabar Aceh,
Ya.
iyalah, apa itu?
kabar Aceh deh.
Güzel bir Kore restoranına gidiyoruz. İlk defa.
Hard 'cause I just gave up, just gave up. Did I sleep away the day 'cause I was tired?
Yosun yakaladım. Benim cüzdanımda ne yapıyorsun sen? Bakalım güzel mi? Şaka yapıyorsun. Keserim seni. Arkadaşlar yemeğe gidiyoruz. Açılışım.
Nah, kan aku lihat ini kayak yang ini yang pakai topi ini agak mirip dengan Kak Ida, rupanya nggak ada ini bajunya kemarin. <laughs> Agak mirip, memang agak mirip.
Arkadaşlar ayı polis ya. Şimdi arkadaşlar kızlar denize gitmişler ama
Ada ini pakai apa seksi, kıyafet seksi ya, bak bu short, t-shirt seksi, çok seksi bak.
pakai ama yok, kapalı hepsi, eşofman.
Yok yok, eşap yok.
Ama dar öyle mi? Şimdi şey ama ayı şeriat polis.
Aha, şeriat polis.
O ayı şeriat polisi mi?
Bukan.
Yok, ayo yok.
Bukan bukan. Bukan bukan, tamam.
Bukan bukan.
Ha.
Ha ha ha. Bak.
Aa, bilang polisi lagi yang beda.
Oh. Ya, coming coming, will coming.
Şimdi <gasps> sekarang mereka di sana atau udah lama?
Geliyor geliyor. Polisi. Huh? Tidak, sudah hari Minggu ya.
Sudah. Hari Minggu. Saya tidak lihat, saya Lampung juga mungkin beda.
Tidak, ulele.
Oh, Ulele.
Ah.
Banyak orang di Ulele.
Ya, ulele.
Jadi di sini mereka lihat ya.
Kabar Aceh,
Seksi mı?
Oh ya
kabar Aceh,
Ya.
iyalah, apa itu?
kabar Aceh deh. Kok nggak ada? Gimana?
Ya, Aceh tidak boleh.
Kabar Aceh Indonesia kan? Atas kan?
Oh.
Will apa? Polis sekarang searching, mencari.
Oh ada.
Bicara Indonesia, bahasa Indonesia.
Di ini nenek
Polisi kan, jadi kan kamar hari Minggu ya, hari Minggu ya.
nggak tahu kapan.
Hari Minggu apa? Mereka kan naik sepeda, jadi mereka menggunakan baju seksi, terus
Hı. Hı.
tidak menggunakan jilbab. Kan kalau di Aceh itu kan syariat, nggak boleh kita pakai baju seksi dan nggak boleh pakai jilbab.
Hı. Iya. Tidak ada jilbab juga.
Ya, jadi tidak pakai jilbab.
Oh ya Rabbi.
Jadi mereka apa ambil foto-foto ya, foto-foto.
Ha, iya.
Jadi kan viral. Jadi kan semua melihat.
Hı.
Jadi ya polisi cari.
Iya. Polisi cari semua.
Iya, cari sekarang kan.
<gasps> Jadi buat apa?
Nah, karena tidak boleh.
Buat apa? Kalau polisi ambil
Tidak boleh.
Mau dikasih arahan,
Mungkin dikasih ya
nasihat.
nasihat
nasihat,
Nasihat aja.
petua.
Karena tidak bisa buat something kan.
ya. Ya.
Kalau di Jakarta tidak apa-apa.
Ini mic-nya. Tidak apa-apa. Tapi kalau Aceh tidak boleh.
Aceh baru lihat Ruşen. Udah 3 tahun di sini baru lihat.
Ya, something gejek-gejek bayan war udah tahu. <laughs>
<laughs> Gıcık gıcık bayan. <laughs> Bayan.
Gıcık gıcık.
<laughs> Aşkım ya, çok tatlısın. Arkadaşlar biz bugün Nidia ile birlikte inşallah bu kez güzel bir Kore restoranına gidiyoruz.
Ama başka.
Ama başka, çünkü sürekli ona diyorum ki bu ne ya, ben doymadım. <laughs> O da doymuyor. Bugün inşallah doyuyoruz. Doyacak mıyız?
Ne?
Full. Kenyang hari ini.
Oh ya, tabii bu çok çok yemek orada menu çok.
Ya çok.
Hmm.
Hadi inşallah arkadaşlar birlikte göreceğiz. Bu ülkede challenge'dayım ya. Sürekli bir challenge halindeyim. Nidia kızını getirmemiş bu arada. Şoför hanım var, bir de polis hanım, Ayu hanım var.
Şoför.
Ve kameralara alışmış. Kameraya o da biasa ya Ayu. Bir de bu begini.
Ya.
<laughs> Şaşırdım. Arkadaşlar şöyle aklıma gelmişken hemen söyleyeyim size. Yüzümde yine hiçbir şey yok. Bakın, bakın bak çizgilerim falan belli oluyor. Yüzümde hiçbir şey yok. Sadece bir rimel sürüyorum. Bir de gözaltı kapatıcısı var ya, şu Garnier'in mi acaba? Şu top süngerli olan, şuraya fotoğrafını koyarım. Bir de onu kullanıyorum. Başka hiçbir şey yok. Bir de çok hafif bir ruj kullanıyorum.
Ada hand sanitizer?
Erkek izleyicilerden de çok
Ada hand sanitizer?
Ada hand sanitizer.
özür diliyorum. Aşırı derecede soruyorlar.
Ya, tadi belum
Böyle yani. <laughs> Bu kadar. Başka bir şey kullanmıyorum ben. Kaş falan, kaşlarla ilgili de hiçbir şey kullanmıyorum.
udah bawa bisa lupa.
<laughs> Hayır, boyamıyorum. Çünkü genetik arkadaşlar. Kirpikler de genetik, kaşlar da genetik. Biz geldik Ronya. Ronya'nın biraz
Baba nasıl kaldı burada?
baba ofiste kaldı. Evet, biz yemeğe geldik değil mi kız kıza? Ben Ronya'sız asla yapamıyorum. O yüzden Ronya'yı da getirdim. Ya yapamıyorum Ronya'sız. Benim gibi olan var mı bilmiyorum ama bir saat bile ayrılamıyorum.
Juga saya diam. Mulai itu saya burada.
Evet, pilav yiyeceğiz değil mi? Kore yemeği yiyeceğiz. Belki bu güzeldir. Biz farklı tatları seviyoruz. Ninja de seviyor. O yüzden bu konuda anlaşıyoruz. Arabayı bir türlü park edemediler. Şoför hanım. Şimdi gidiyoruz. Gidelim mi? Ne yiyeceksin sen? Mi yiyecek mi mi? Noodle. Noodle, mi noodle arkadaşlar. Bana soruyordunuz mi noodle mı diye. Mi noodle. Ne mesaj geldi. Hadi gidelim.
Jadi awalnya
Teyze arabayı park ediyor.
Sini aja tempatnya. Gimana deh?
Kita makan apa?
Hiç bilmiyorum ama hepsi çok lezzetli görünüyor.
Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? 'Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day 'cause I was tired? Or did I get tired 'cause I slept too much? Slept too much. We go up and down, we go up and down, you know, on this roller coaster ride, roller coaster ride. We fall back sometimes.
Ben demir hindi istedim arkadaşlar. Burada demir hindi çok fazla var ve ben seviyorum. Çok da sağlıklı hem de. Arkadaşlar geldi.
Burada şey var. Yosun, sosis. Bu ne ya? Ini apa ya? Apa Tteokbokki.
Ya. Baru bawangnya.
Mi var.
Kalau ini tabur atasnya. Oh, tabur
Berarti ini yang terakhir ya.
Döveceğim bu kızı, bana sürekli hala diyor ya. Vallahi ben de böyle böyle ifşa ederim seni.
Ya.
<laughs> Burada patatesler var.
Tadi tadi capek.
Bunun adı neydi? Apa namanya itu ya? Lupa.
Supi, chopstick.
Chopstick, evet chopstick. Aa, chopstick.
Masukin apa dulu tadi ya?
Türkçe biliyor hanımefendi, ben bilmiyorum ya.
Chopstick. Kembangnya aduh ya mesen, bak cok cok mama sekarang ya mesen ya mesen sen.
Bence de çok bu sefer. Aa, bu di sini.
Bak bu kimchi mah, bu kimchi war, kimchi.
Ya. Oo.
Bak video aku.
Arkadaşlar bence bu sefer Nidia güzel
Aduh. Dulu.
Hidupkan apa nih?
bir yere getirdi.
Oh, teboki dulu.
Efendim, yiyecek misin? Tamam, sen de ye aşkım. Hemen hemen sana veriyorum. İlk defa dışarıda yiyeceğim.
Kalau kalah kalian sama dia.
Hep kendim yapıyorum çünkü.
Pakai sumpit makan kentang.
Evet ya. Indonesia Asya juga. Nasıl? Nasıl?
Panas. Ya. Aman, güzel güzel.
Acı mı? Acı mı?
Yok yok yok. Soya sauce. Ini karena kecap. Jadi nasi udah datang.
Tisu.
Kok masih sepenuh sebunuh kabar ya?
Oha, saya tidak bisa pakai ini ya Rabbi.
Adek, adek, adek.
Arkadaşlar kullanamıyorum ya. Yemin ederim çok
Allah Allah ya. Bu
çok güzel. Sos apa ya ini?
Oh, udah.
Hah?
Sos apa çok güzel görünüyor.
In this roller coaster ride. In this roller coaster ride. We go up and down, we go up and down and on this roller coaster ride, roller coaster ride. We fall back sometimes, we fall back sometimes on this.
Arkadaşlar Nidia diyor ki şoförümüz var, aşçımız da var.
Semangat.
Biz sadece yiyelim diyor. Kimbap bitti. Ha, bu open open.
Udah masak kembang enggak?
Ya, udah kan? Makan.
Arkadaşlar mi'yi bir de deneyeceğim. Noodle. Ama Kore noodle'ı.
Minum lagi.
Enggak, sıcak. Burada şey var.
Apa ini minum?
Bu neydi ya?
Rasa tidak minum ya?
Yosun. Ha?
Tidak minum.
Sudah minum, sudah makan. Udah minum.
Aduh, keringat air udah banyak.
Terus makan.
Afiyet makan.
Ya makan-makan terus ya.
Sosis sudah bisa dimakan. Ambil nih sosisnya, daging aja yang nggak usah dulu.
Bakalım güzel mi?
Kecilkan api dulu ya.
Böyle içinde sosis falan da var ya.
Cobain ramen ya.
Ben çok çöp şişleri değil. Nereye çıkacaksın? Olmaz. Kediyi nasıl alalım? Arkadaşlar sosis de var pilavla. Kullanamıyordu Ruşen.
Bisa pakai
Arkadaşlar böyle marul, et, lagi lagi Adile lagi lagi nasi. Taruh nasi.
Ya, nanti.
Lagi.
What ini sos?
O sos. Aşkım sosu verir misin?
Ini dong.
Pilav da koyuyorum. Adile öyle söyledi. Hı.
Kita minum kimchi, kimchi.
Arkadaşlar burada bir de soslar var. Kimchi falan filan pişman. Her şeyi koyuyorum.
Kepanasan.
Her şeyi koyuyorum. Her şey. Hı. Kimchi de koydum. Acı sos da koydum biraz.
Kucing.
Soya da koydum. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur.
Sini, sini kucing.
Dia samping you, dia samping you nggak ini. 1, 2, 3. Oh.
Gila lihat orangnya di sana.
Tapi kan
Arkadaşlar masa berbat bir halde. Çünkü bitti.
Kucing.
O kadar hızlı yedik ki. Çok hızlı. Doydun mu?
çok doydum.
Ben de ilk defa doydum. Adila'dan Allah razı olsun. Çok iyi ilgilendi Ronya'yla.
Ya, yapacağım. Uyku geldi.
Tabii ki de bagus.
Doydum, sonra uyku geldi.
Tidur.
Evet.
Tidur kan.
Oksijen bitti.
Evet. Burada şey vardı. Ini apa namanya?
Ramyun.
Ramyun. Çok güzeldi ya. Beli ini, beli ini juga pergi ke Lampung buat oh. Ya benim fikrim bu, tabii bilmiyorum. Bence buranın çalışanı, işte patronu Kore'de okumuş olabilir, yaşamış olabilir. Çünkü bu kadar güzel yapmasını hiç beklemiyordum. Her şey aynı Kore dizilerinde izlediğim gibi, yani aynı neredeyse. Yani misinin sosundan işte bütün mezelerine kadar, soslarına kadar, acı sosları, her şeyine kadar çok orijinal görünüyordu ve lezzetliydi.
Yapıyor.
Böyle sahte sahte durmuyordu. O yüzden gerçekten burayı çok beğendim.
Habis.
Buraya kesinlikle Harris'e de gelmeliyiz ve Harris de bu yemekleri tatmalı.
Şey yapıyor. Şu.
Şu an tek düşündüğüm şey, yani yerken tek düşündüğüm kişi Haris'ti. Neden Harris de gelmeli? Harris gelemezdi.
Video.
Video.
Harris gelemezdi ama Haris'le beraber mutlaka buraya geleceğiz. Test ettim. Onaylıyorum. Acayip güzel. Harris bayılır böyle etli şeyler. Harris sevebileceği şeyler fark ettiyseniz değişik ve böyle lezzetli şeyleri çok seviyor. Baba da gelsin mi?
Baba da gelsin.
Gelsin mi baba? Seviyor musun babayı?
Seviyorum.
Özledin mi?
Özledim.
Tamam o zaman.
Burada yap, seni yemeğe mama yapıyor.
Kami 1 jam loh dari rumah.
Dur kız. Hadi söyle. Söyle vlogger.
Bana
Ne yapıyoruz burada?
ne yapıyoruz?
Yemek mi yiyoruz?
Yemek.
Başka?
Başka kitap var.
Kitap nerede? Kitap yok. Her zaman kitap istiyorsun ya. Yemek.
Ben de kitap istiyorum.
Evet tamam, kitap almaya gideceğiz şimdi. Çünkü senin kumbarandan bir sürü para çıktı senin kumbarandan. Hı? O kirli aşkım, ver onu bana. Sen patateslerini yemeye devam et. Hadi patateslerini ye. Hadi arkadaşlara da anlat. Arkadaşlar söyle söyle arkadaş.
Arkadaş buraya yapıyor.
Hı? Bu patates. Ben yemeği çok seviyorum. Patates yemeyi çok seviyorum.
Ben de.
Evet. Daha önce sevmiyordum ama şu an seviyorum. Çünkü Adila teyze ısmarladı. O yüzden ben seviyorum.
Ini aku pengen ke gunung bawa yuk, yuk. Tempat ini pelepasan penyu.
Bir yapıyor burada.
Mana tuh?
Anne.
Kalau lampu ungu.
Hı.
Tadi ada jadwalnya kan?
Biz burada yapıyor.
Evet.
Boleh, boleh, boleh.
Kenapa Ayu?
Enggak, nanti kasih sama Ayu aja.
Nanti kita ini.
Oo.
Berapa nih? 200?
50.
Kak, nanti kami minta lagi ya, bilang.
Minta bilang.
Minta bilang apa? Bilang apa lagi?
Enggak, bilnya give back.
Oh, gibi.
Mulai başladı.
Kalau Ronya suka. Adila teyzenin kulağına söyle. Adila teyzenin kulağına söyle. Kulağına söyle. Benim kulağıma söyle.
Ronya, Ronya,
Benim kulağıma.
Dia mau ayo tidak suka ya.
Ronya.
Ayo.
Oo, kenapa?
Enemy.
Lihatlah. Adila look like cinta.
Ayo.
Bak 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 bak.
Kami berdua.
Teyzeyle beraber mi gitti? Hoppa.
Sekarang kemana, Bu Ibu?
Kenyang.
Bugün sadece video çekiyordu.
Tapi aku mau ini fish.
Çok çalışkandı. Tamam, o da.
Tamam, hadi.
Videoception. <laughs> Hadi şoför hanım.
Bi.
Biz ne yaptık Ronya?
Yemek yapacağız.
Yemek yaptık, sonra yemek yedik.
Mau anak dia?
Değil mi? Ama yemeği Ayu teyze yaptı.
Mau dia?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ha?
Şimdi nereye gidiyoruz? Gezmeye.
Geçmeye.
Evet arkadaşlar, biz gezmeye gidiyoruz. Orada görüşürüz. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Mati aku. Cubit sekali.
Arkadaşlar diyor ki Türkiye'de korona var, maskenizi takın, benimle dalga geçiyor.
Nanti aku dibully sama orang Turki ini.
Bak bak vlog, bak no secret ya.
Burak, bu Burak damadınız sizi kendini göstermiyor ama ben gösteririm sizin için arkadaşlar. Çünkü ben sizi seviyorum.
Ayah.
Ben sizi seviyorum. Ve size Burak'ı gösteriyorum.
Hati dia.
Ini tabi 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 ya.
Tabi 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 diye.
Hadi hadi.
Burak mi bakso.
<coughs> Mie Aceh.
Apa?
Hah?
Mau?
Sepeda nak. Main sepeda.
Juji FD.
Kızını soruyor tabii ki.
Apa tuh, Nit?
Kapat.
Ne ya?
<laughs> Ciddi ciddi Burak böyle zaten. O altyazıları yaparken çok tatlı tatlı altyazı yapıyor ya, gerçekte de öyle.
Bak bak.
Yani bu espri değil.
Aha.
Bunlar gerçek.
Bak.
Duydun mu?
Anladın? Ini kemana? Evet.
Senin dedikodunu yaptı Burak.
Dedikodu. Evet, dedikodu.
Sini.
Sen.
Sini.
Ini kemana?
Burada.
Ne oldu, sen çok mu mutlu oldun burada?
Bak nama burada.
Deniz. Ördek mi? Ördek var. Binecek mi ördeğe?
No.
Binmeyecek mi?
Bineceğim.
Sen denizi seviyor musun?
Seviyorum.
Sen denizi çok mu seviyorsun?
Yok.
Sayan Ronya.
Arkadaşlar burada belki biraz kahve, kokonat artık ne bulursak içmeye geldik. Dedim ki biraz yürüyüş yapalım ama kızların hiçbiri yürüyüş yapmayı sevmiyorlar. O yüzden arabayı hemen buraya park ettiler. Hemen böyle yürürken direkt binip gitmek için hiçbir şekilde yürümek istemiyorlardı. Ben de biraz yürüyüş yapmak istiyordum ama maalesef ikna edemedim. Şimdi bir şeyler içip sonra eve geçeceğiz artık. Gün bu şekilde bitmiş olacak bizim için. Ne oldu?
Bu ne aşkım bu?
Bana aşkım diyor ya.
Bu ne?
Sen çok mu seviyorsun burayı?
Just gave up, just gave up. Did I sleep away the day 'cause I was tired? Or did I get tired 'cause I slept too much? Slept too much. We go up and down, we go up and down, you know this roller coaster ride, roller coaster ride. We fall back sometimes, we fall back sometimes, I know this.
Dün akşam Ronya ağlamıştı. Yana hemen o videoyu koyuyorum. Görüyor musun?
İstemiyor.
Sütü istemiyor.
Ne istiyorsun?
Coconut istiyor.
Kokona gece yok ki, yarın olur yarın.
Coconut.
Nasıl ağlıyor? Ve onu hemen bugün getirdim. Böyle bir yere. Daha annesi ona ne yapsın ya? Kızları zora buraya getirdim çünkü benim asıl fikrim buydu. <laughs> Kızlara buraya gelmek istediğimizi söyledim.
Kurang muka aku lah sebenarnya.
Fikir istediler benden. Ben de burayı söyledim çünkü bir taşla iki kuş vuracağımı düşünüyordum. O da Ronya'yı buraya getirmek. Kokoreç falan istiyor zannetti ama kokoreç değildi. Kokonat istiyordu. Kokonat. <laughs>
In this roller coaster ride.
I don't even know what I'm thinking. Didn't see it coming, but I don't mind. I don't mind. I don't even.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sesim çıkmıyor çünkü konuştum. Ondan sonra yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Değil mi? Bay bay.
Bye bye.
Canım. Ya Allah'ım bu kız çok tatlı ya.
Bye bye.
Bu kız kendini sevdirmeyi acayip biliyor. Acayip biliyor. <laughs> Bu kız kendini sevdirmeyi biliyor arkadaşlar. Kanalına abone olmayı. Nidia'nın kanalının linkini de aşağı bırakıyorum. Link di bawah. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Çünkü hep beraberiz zaten. Değil mi? Arkadaşlar Nidia'nın kanalına abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Bu benim.
Yakaladım. Benim cüzdanımda ne yapıyorsun sen?
Para.
<laughs> Niye benim paramı alıyorsun?
Hepsi benim param, sen aldın.
<laughs> Hani? Niye benim cüzdanıma giriyorsun? Çok ayıp bir şey.
Oh.
Cüzdanı da...
Ortak, ortak.
<laughs> Bak biz YouTube ortağı olabiliriz ama başka bir şeyde ortak değiliz, tamam mı?
Tamam.
Bana bak, ne alacağım peki?
Kafe. Sangar.
Zaten başka ne alabilirsin ki? Hep kahve, kahve, kahve.
Biraz enerji lazım.
Nereye? Kim var orada?
Oh ini yo. Berkafe lazım ama.
Niye beni kafeye götürmüyorsun?
Araba alacağız o yüzden.
Ne alakası? <laughs> Ne alakası var ya?
Oke.
Allah'ını seversen. Bana bak.
Heh.
Bana bak.
Efendim.
Aşkım, insanlar soruyor. Diyor ki bu tatlılığını nereden alıyorsun? Kahveden mi?
Kahve acı zaten.
Yani kahveden değil.
Ha?
Oo, yemin ediyorum orman olmuş annenin bahçesi var ya.
Evet. Her yerde.
Evet. Hadi nereye? Nereden alacaksın kahveyi?
Burada ya. O.
Ha, nereden?
Orada yakın.
Hadi başım açık giremiyorum bak ha.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Annenin motorunu kullanıyorsun. Hep benzin annenden, kahve parası benden.
Yo, benim bak şimdi de yağmur yağıyor.
Bak arkadaşım, güldüğüne bakmayın, bu arkadaş çok fena, çok. Yağmur yağıyor, ne alaka motor, annenin motoru senin motorunda ne alaka ya? <laughs> Hani yağmur, hani arkadaşlar gördünüz değil mi? Bir anda yağmur bastırdı, bir anda. Bak. Gördün mü aşkım?
<laughs>
Nasıl oldu gördün mü?
Oha.
Oo, ilk defa böyle görüyorum. Hani o nasıl bir sesti ya bir anda? Ben çok şaşırdım gerçekten.
İptal arkadaşlar, iptal.
Nereye?
Burada alacağım.
Niye o zaman motorla gittin?
Ha?
Niye o zaman motorla gittin?
Yo, daha önce, daha hızlı.
Tamam.
Biraz yavaş.
Tamam. Kahve almaya gidiyoruz. Romantik bir PUBG oyunu. PUBG mi? Hangisini oynuyorsun?
Mobile Legend.
Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar, bilen varsa. <laughs> Kahve içiyoruz. Bu kahve.
Açalım mı bu kanal?
Ne?
Türkiye.
Ne? Oyun kanalı. Ay şaka yapıyorsun. Keserim seni.